Evet sevgili gençler merhabalar. T Y T Kimya'ya başlıyoruz. T Y T Kimya'nın ilk ünitesi olan kimya bilimine giriş kısmını anlatacağız. Kimya bilimine girişte birinci bölüm olarak simyadan kimyaya denen bir bölüm var. Bu bölümle alakalı şu ana kadar Ö S Y M tarihinde soru çıkmamıştır. Fakat müfredatta olduğu için kulak dolgunluğu, göz aşinalığı olması açısından bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi simya ne demektir? Bunu anlamaya çalışalım. Şimdi simya arkadaşlar, insanlar tarih boyunca ölmek istememişler. Biz de öyleyiz, ölmek istemiyoruz. Sonsuz hayata kavuşmak istiyoruz. Ölümsüzlük iksirini bulmak, hastalıklardan kurtulmak, ondan sonra değersiz madenleri altına çevirmek, bu sürekli zengin olmak uğraşılarına simya deniyor. Değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirme ve ölümsüzlük iksirini bulma uğraşılarına simya. Simya ya da alşimi diğer adıyla alşimi deniyor. Bu işte uğraşan insanlara da simyacı, simyacı veya alşimist deniyor. Şimdi simyada çalışmaların deneysel bir altyapısı yoktur simyanın. Deneme yanılma yolu kullanılır. Sistematik bilgi birikimi yoktur. Bu sebeplerden dolayı simya bir bilim dalı olarak kabul görmemiştir. Bu M E P'teki ifadelerin tamamen aynısı. Yani neden simya bir bilim dalı değildir'in üç tane nedenini sıralıyor M E P. Birincisi çalışmaların deneysel bir altyapısı olmaması, deneme yanılma yolu kullanılması ve sistematik bilgi birikiminin olmaması simyanın bir bilim olarak kabul görülmemesine neden olan üç tane sebep olarak sıralanır. Peki simyadan kimyaya aktarılan araç ve gereçler neler? Sonuçta simya bütün bilimlerin doğmasına neden olan uğraşılardır. Simya kimyanın da doğmasına sebep olan bir uğraşıdır. Simyadan kimyaya aktarılan araç ve gereçler, su banyosu, halen daha arkadaşlar kimya laboratuvarlarında kullanılan aletler bunlar. Kroze, el kantarı, el kantarı tabii artık kullanılmıyor. Dijital e, teraziler var. Su terazisi ve imbik, diğer adıyla damıtma düzeneği. Bunlar arkadaşlar simyadan kimyaya aktarılan gereçler olarak biliniyor. Simyacılar tarafından keşfedilen maddeler nelerdir? Bunlara bakalım. Barut. Mesela Ö S Y M tarafından sorulmamış fakat e, sınavlarda, denemelerde, soru bankalarında aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından bulunmuş bir madde değildir ya da maddedir şeklinde sorular karşımıza gelecek. Burada arkadaşlar barut mesela sanki e, günümüz çağında halen kullanılan bir e, ateşli silahların işte e, temel maddelerinden bir tanesi olması açısından sanki güncel bir madde gibi düşünülüyor ama simyacılar tarafından keşfedilmiş bir maddedir. Cam aynı şekilde, seramik, bunlar simyacılar tarafından bulunmuş. Alaşımlar, eski çağlarda savaşlar oluyordu. İşte kılıç, kalkan bunlar e, tabii sadece demirden olmam değildi. E, alaşım, çelik yapılıyordu. Tunç çelik. Mürekkep boya yine Simyacılar tarafından bulunmuş. Sabun mesela arkadaşlar simyacılar tarafından keşfedilmiş olan bir temizlik maddesidir. Mesela deterjan öyle değildir. Deterjan arkadaşlar e, petrolün keşfiyle beraber petrolden türeyen bir temizlik maddesi iken sabun çok eski tarihlerde elde edilmiş olan bir temizlik maddesidir. Esans, kokular, güherçile, potasyum nitrat ya da sodyum nitrat. Bu yine simyacılar tarafından keşfedilmiş olan bir maddedir. Kıbrıs taşı, demir iki sülfat, göz taşı, bakır iki sülfat, tuz ruhu, e, soda, şap, potasyum alüminyum sülfat, dodekahidrat şeklinde bir adlandırılması var. Kezzap, nitrik asit, kireç harcı, alçı, tuz pastası, sodyum sülfat, bitkisel ilaçlar, bazı laboratuvar aletleri az önce ifade etmiştik imbik gibi ve kral suyu üç birim H C L'ye karşılık bir birim e, nitrik asitin birleşmesiyle oluşan bir çözeltidir ve zaç yağı, bunlar arkadaşlar simyacılar tarafından keşfedilen maddelerdir. Örnek soru, aşağıdakilerden hangisi simyacılar tarafından keşfedilen maddelerden biri, maddelerden biri değildir? Barut simyacılar tarafından keşfedilmiştir. Sabun aynı şekilde simyacılar tarafından keşfedilmiştir. Mürekkep simyacılar tarafından keşfedilmiştir. Zaç yağı, asitler, büyük işte hidroklorik asit, tuz ruhu, kezzap, bunlar arkadaşlar yine simyacılar tarafından keşfedilmiştir. Fakat teflon arkadaşlar polimer bir maddedir. Polimer bir maddedir. O yüzden polimer maddeler petrolün keşfinden sonra ortaya çıkan, e, simyadan sonra e, ortaya çıkan e, maddelerdir. O yüzden cevap D seçeneği olmuş olur. Evet, simyacılar tarafından kullanılan yöntemler nelerdir? Bir, damıtma. Halen daha kimyada kullanılan, laboratuvarlarda kullanılan bir e, sistem, bir yöntemdir. Süzme, eleme aynı şekilde. Öğütme, kristallendirme, karıştırma, ısıtma, suda çözme, meyvelerin daha uzun süre dayanması için kükürt ile ağartma, tedavi amacıyla rezene, maydanoz, ısırgan otu, safran gibi bitkilerden yararlanma. yararlanma. Bunlar simyacılar tarafından arkadaşlar e, uygulanan yöntemlerdir. Örnek soru, aşağıdakilerden hangisi simyadan kimyaya aktarılan bulgulardan biri değildir demiş. Suda çözme simyacılar tarafından kullanılır. Damıtma aynı şekilde imbik demiş olduğumuz gibi bir e, laboratuvar aletiyle yapılıyor, <clears throat> kullanılır. Süzme aynı şekilde. Meyvelerin kükürtle ağartılması ama polimerler, az önce teflon örneğini vermiştik. Teflon bir polimer maddeydi. Polimerler e, simyacılar tarafından e, bulunan bir madde ya da bulgu değildir. Evet, kimya bilimine katkı sağlayan bilim insanları, e, yani simyadan kimyaya geçiş esnasında bunların bazıları simyacı, bazıları kimya bilimine e, bilim insanı olarak bilinir. Empedoklos, Empedoklos var mesela arkadaşlar. Dört öğe kavramını ilk olarak ortaya atan düşünürdür. Doğada bulunan elementleri ateş, hava, su, toprak olarak sınıflandırmış ve <clears throat> Doğadaki her şeyin bu dört elementten oluştuğunu söylemiştir. Bakın bunu Aristo da ifade ediyor. Fakat bu dört element kavramını ilk ortaya koyan e, simyacı ya da işte düşünür diyelim Empedokles'tir. İkincisi Demokritus, atom fikrini ortaya atan ilk simyacıdır. Hala da atom kavramını kullanıyoruz. E, atomos kelimesi Yunanca bir kelime. Maddelerin atom ve boşluktan oluştuğunu ifade etmiş olan bir bilim insanıdır arkadaşlar. Evet, Aristo da Empedokles gibi tüm maddeleri ateş, hava, su ve toprak elementlerinin oluştuğunu ifade etmiştir arkadaşlar. Ayrıca bazı özelliklerin bu dört elementi oluşturduğunu belirtmiştir. Mesela arkadaşlar, soğuk ile kuru özelliklerin birleşmesiyle toprak, yani katı maddelerin oluştuğunu ifade etmiş. Soğuk ve ıslak, soğuk ile ıslak özelliklerin birleşmesiyle su, yani sıvı maddelerin oluştuğunu düşünmüştür. Sıcak ile ıslak özelliklerin birleşmesiyle hava oluşur demiş. Yani gaz olan maddeleri ifade etmiş. Sıcak ile kuru özelliklerin birleşmesiyle de ateşin oluştuğunu ifade etmiş Aristo arkadaşlar. Evet, Cabir bin Hayyan simi, önemli simyacılardan, hatta kimyanın e, babası ifade, simyacıların babası şeklinde e, namları var diyelim. E, kimya bilimine oldukça e, katkı sağlamış olan çok önemli simyacılardan bir tanesidir. E, en önemli düşüncelisi, düşüncelerinden bir tanesi atomun parçalanabileceğini ifade eden ilk insandır. Şimdi kelime manası itibariyle atom bir kere bölünemeyen, parçalanamayan bir kelime. Fakat arkadaşlar Cabir bin Hayyan'ın e, düşüncesine göre atomun parçalanabileceğini, hatta e, çok büyük bir enerjinin açığa çıkabildiğine dair ifadelerin olduğunu söylerler. Asetik asit, nitrik asit, hidrojen klorür, sülfürik asit, kral suyu gibi asitleri çözen e, gibi asit çözeltileri de elde etmiştir. E, kral suyunun altın ve gümüşü çözdüğünü keşfetmiştir. Damıtmada kullanılan imbiği geliştirmiştir. Baz kavramıyla kimyanın gelişimine katkıda bulunmuş olan çok önemli bir simyacıdır. Aynı zamanda kimyanın doğmasına sebep olan düşünürlerden bir tanesidir diyebiliriz. Ebu Bekir Er-Razi denen yine bir simyacımız var. Bu da laboratuvar aletlerinde kroze, fırın gibi laboratuvar araç gereçlerinin geliştirilmesinde e, katkıda bulunmuştur. Karıncalardan damıtma yoluyla formik asit maddesini elde etmiştir. Kostik sodayı ve gliserini bulmuştur. Maddelerin atomlar ve boşluktan oluştuğu fikrinden yola çıkarak maddenin katı sıvı gaz hallerini izah etmeye çalışmıştır. Bu da Ebu Bekir Er-Razi'nin e, kimya, simyadan kimyaya geçiş esnasındaki önemli katkılarıdır.
Evet, Robert Boyle arkadaşlar, modern kimyacın, e, kimyanın kurucularından birisi olarak ifade edilir. Havanın fiziksel özellikleriyle ilgilenmiş, havanın sıkıştırılabilir bir nesne olduğunu ve yanma olaylarındaki rolünü belirtmiştir. Bir gazı hacmiyle bir gazın hacmiyle basıncı arasındaki ilişkinin belirlenmesine katkıda bulunmuştur ki zaten on birinci sınıf konularında gazlarda, gaz yasalarında Boyle yasası şeklinde bir yasası da var. Elementi kendinden daha basit maddelere ayrıştırılamayan, ayrışamayan saf madde olarak tanımlamıştır. Bu çok önemli. Çünkü Robert Boyle'a kadar element fikri, yani Aristo'nun veya işte Empedokles'in arkadaşlar dört element fikri uzun yıllar boyunca kabul görmüş olan bir fikirdir. Fakat arkadaşlar günümüz e, modern kimyada element kavramı ateş, hava, su, topraktan çok farklı. Robert Boyle'un ortaya koymuş olduğu e, bir tanıma yakın bir tanımdır. İlk kez, ilk kez bileşikler ile karışımlar arasındaki ayrımı yapmıştır. Kimyasal birleşmede maddelerin özelliklerinin tamamen değiştiğini ama karışımlarda böyle bir şeyin olmadığını ifade etmiştir. Ve Antonio Lavoisier arkadaşlar, modern kimyanın yine e, kurucularından, öncülerinden birisi olup simya dönemini bitiren bilim insanı olarak kabul gör- görüyor. Deneylerinde teraziyi kullanarak kütlenin korunumu kanununu keşfetmiştir, bulmuştur. Lavoisier aynı zamanda oksijenin havada bulunan ve yanma olayına neden olan bir gaz olduğunu ve yanan maddeyle birleşerek oksitleri oluşturduğunu ifade etmiştir Antonio Lavoisier arkadaşlar. Evet, şimdi simyadan kimyaya geçiş bölümünü bitirmiş olduk. Bu birinci bölümdü. İkinci bölümle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmayı, ondan sonra arkadaşlarınızı tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.